Ramazan ayı devam ederken sıcaklarda 16 saat oruç tutanları şaşırtan bir iddia gündeme geldi. İmsak vaktinin yanlış hesaplandığı, 40 dakika fazladan oruç tutulduğu iddia edildi. İşte imsak vaktinin hesaplanması ve o çarpıcı iddialar.
Buradaki prensip hatası takvimlerin yanlış belirlenmesine sebep olmuş.
Böyle olmaz, böyle oruç tutulmaz diyor ilahiyatçı Abdülaziz Bayındır.
Biraz da şey,
40 dakika fazla oruç tutulduğunu söylüyor ve iddiasının arkasında duruyor.
hiçbir zaman takvimlere uyarak oruç tutmam.
İddiasını Osmanlı dönemine dayandırdı. Bayındır'a göre sorun, o zamana kadar gökyüzüne bakılarak belirlenen imsak ve iftar vaktinin 19. yüzyılda astronomiye göre belirlenmesi. İşte 40 dakikalık farkın nedeni de bu.
Astronomide de bir tam vardır. Yani onlara göre de bir şafak anlayışı vardır ama onların şafakları bulunduğumuz bölgeden 400 kilometre yukarıdaki şafaktır.
Peki sadece Türkiye mi? Elbette hayır. Hatayı tüm İslam ülkeleri yapıyor. Kur'an-ı Kerim'e göre orucun başlama anı fecr vakti. Yani güneş ışınlarının gökyüzünü hafifçe aydınlattığı, yeryüzünün siyah, ufuk çizgisinin beyaz göründüğü an. Bugün takvimlerde imsak olarak gösterilen anda ise gökyüzünde hiç ışık yok.
Şu andaki uygulanan takvimlere göre gökyüzünün resmi şudur. Ayette siyah çizgi denen şu kara parçasıdır. Yani bu anda oruca başlamamız gerekiyor.
Bayındır'ın iddiasına Diyanet de sessiz kalmadı. Yanıt Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanı Hamza Aktan'dan geldi.
Bizim belirlediğimiz saatten 45 dakika sonraya kadar işi uzatırsanız güneşin doğumuna 24 dakika kala kala bir zamana kadar yemeği içmeyi uzatıyorsunuz demektir. O zaman gündüz olmuş olur.
Günah vebali eğer yanlışlık varsa Diyanet İşleri'nindir.
Ama telaşa gerek yok. Çünkü eksiği yok, fazlası var.